Bu çay acı.
Hepinize merhaba Kurt Ailem.
İçine acı biber
Bugün ZOOBA oynuyoruz.
Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor.
Bu kadar.
İçine acı koydu.
Ne oldu anne, ne var?
Evet arkadaşlar, yeni hesabım hemen tanıtayım.
İçine acı biber koydu.
Yeni hesap 4-5 gün, bir hafta bile olmadı.
Çayına kim biber koydu senin?
O kadar kupa görüyorsunuz. Karakterleri şuradan gör. Öbür hesabım çok kötüydü. 10 karakter vardı ya. Bu hesapta 11 karakter var.
Biraz dikkatli olsana, çayın içine biber mi koydun?
O bir yıllık 2 yıllık hesapta.
Çabuk yanıyorum.
Ya bu kadar karakter yoktu.
Bekle, bekle, ben getiriyorum.
Böyle güzel karakterler hem de yoktu. Bu kadar böyle karakterler.
Ne yaptığınıza inanamıyorum.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün
Ağzım yanıyor diyorum, çok kötüyüm. Hemen su getir.
3 karakterle, evet 3 karakterle birbirinden güzel bir maç atacağız.
Lütfen sakin ol. Biraz az konuşursan yanma hissi de gider.
Birbirinden güzel olacak mı bilmiyorum ama <laughs> güzel olacak büyük ihtimal.
Rüya neden böyle bir şey yapsın peki he?
Arkadaşlar bunda ikili oynamak zorundayım
Neden böyle saçma bir şey yapsın anla.
Uyduruyor muyum şimdi? Yalan mı söylüyorum?
Bak beni dinle anne.
Hayır hayır, yalan mı söylüyorum?
çünkü tam mod var arkadaşlar.
Tamam, içelim, içelim.
Tam modda az önce bir video çekmeye çalıştım. Bir yerden sonra bozuldu arkadaşlar.
İç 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 iç.
Olmuyor yani anladığınız kadarıyla. Habire öldüm. Bir tanesinde final -9 yedim ya. -9 yani 9.
Sorun ne anne?
9.
Şeker, tarçın ve çay yaprakları.
9. Umar. Ne yapıyorsun kardeşim?
Tam kararında konmuş. Bu çay harika olmuş.
Bu espriden sonra
Neden acı dedin?
videodan çıkan insanlar
Bir yudum al.
senin yapacağın iş espri. <laughs> Arkadaşlar bu arada oyunda çok büyük bir takılma var. Yani bunu herkes fark etmiştir diye düşünüyorum.
Hiç sorun yok. Tadabilirsin.
Çok büyük bir takılma var. Habire oyun takılıyor çünkü bende. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama çok takılma var bana göre şu an.
Ah.
Arkadaşlar gidiyorsunuz. Bu adamı yazıyorsunuz, tamam mı? Linçliyorsunuz arkadaşlar. -6 değilim. Bu adam var ya. Aa, <clears throat> sakin. 9 seviye Finle. Öyle noob oynayan Mete. Neyse. Bir tur daha atacağım. 2,5 dakika falan. Dakika oldu ya. Çok az oldu.
Anne.
Ben bir tane video attım arkadaşlar.
Bak dinle.
Biri ya video çekmeye çalıştım dedim zaten.
Riya'yı neden
Orada bir tanesini ya Donna'yla oynadığımda birinci oldum.
bu şeye suçladığını anlamıyorum anne. Böyle şeyler çok çabuk yayılır ve insanlar senin hakkında dedikodu yapmaya başlarlar.
Suçlarından biri, kuşlarından biri.
Lütfen onu böyle suçlama anne.
Bunu ona söyle.
Ne yaptı ki? Yaptığı çay çok güzel olmuş.
Oha.
Neden onu acı biber koymakla suçladın?
Ulan keşke Betsy'yi seçseymişim.
Soğuktan dudakların çatlamış, ondan öyle hissetmişsin.
<laughs> Gomez. Gomez nedir bak acaba?
Beni dinle anne. Uzun zamandır mabede gitmedik.
Dın tın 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 tın.
Hadi birlikte mabede gidelim. Pederden bizim için dua etmesini isteriz.
Dilolilü. Dilolilü.
Ailemizin mutluluğu ve huzuru için bize dua ettiler.
Şu an arkadaşlar videoda olmasam var ya, ben buna öyle bir küfür
Buna ihtiyacımız var.
Oldukça hiçbir şey uyamayacak.
edeceğim ki.
Ne?
Hadi gidip ailemiz için dua edelim hadi.
Tamam.
Suçlarımdan biri lan, suçlarımdan biri. Lan ilerlesene.
Şu benim çok ağrıyor.
Allah Allah, Allah Allah. Hayır. Benim acil canı basmam lazım. Al, al bas. Hepsi birden oğlum. Koş lan koş. Koş. Şeref. Kardeşim beni kurtar. Bak öbüründe de eksi yemek istemiyorum ya. 2 maç attım ya. Gomez Allah için gel. Gomez ya arkadaşlar. Kötü bir şey yapmayın, iyi bir şey yapın ya.
Dur, biraz daha döndür.
Bunları kurtarmaya geldi çocuk.
Biraz daha.
Arkadaşlar çok kötü maçlarla devam ediyoruz.
Merhaba efendim.
Neden? Ama fotoğraflar?
15. olduk.
Evet, bütün fotoğrafları getirdim.
Tamam o zaman masanın üstüne koyun.
Arkadaşlar normalde videoda olmayınca bu kadar
Baktıktan sonra sizi ararım.
Tamam.
şey oynamıyorum.
Elini çabuk tut. Bütün gün seni bekleyemem.
Öyle noob gibi oynamıyorum. Normalde sabah oynadı.
Daha işi bitirmediğimiz için içecek bir şey istemezsiniz herhalde.
Yani sabah dediğim 9, 10, 10.30 falan.
Evet efendim ama iş bittikten sonra çayınızı içerim.
Ondan 3'e ya ulaştı 12'de falan, 12'de konu.
Tamam. Oraya koyun. Çabuk olsana hadi efendi. Evet, tamam.
12'ye kadar hiç şey yapmadım.
Efendim, fotoğrafları koy.
Tabii.
Kaybetmedim.
Güle güle gidin. Güle güle.
Bakabilirsiniz.
Evet, şimdi daha iyi. Tamam, inebilirsin.
Oh shit.
Senin yüzünden çok zaman kaybettim. Daha fotoğraflara bakacağım.
Arkadaşlar bize mızrak lazım.
Hadi efendi, artık sana ihtiyacım yok.
Mızrak. Mızmızlanma.
Sen en iyisi git. Başka ne bulacağım. Artık çalışamıyorsun. Ah, ciddi.
Suçlarımdan biri, kuşlarımdan biri.
Şaka yapmıyorum. Onu nereye götürüyorsun?
Bay Sujin götürmemi istedi.
Arkadaşlar bu aralar diğerleri o kadar çok sinirleniyorum ki.
Tamam götür. Bakalım şurada doğru düzgün biri var mı?
Yani ben nefret ediyorum, anladınız mı? Nix'te de bile girsem adam eşyamı çalıyor ya. Ya eşya çalmaktan ne anlıyorsun kardeşim sen?
Aradığım fotoğraf burada değil.
Yani ne zevk alıyorsun sen? Nasıl zevk alıyorsun daha doğrusu? Yani o da var bak. Suçlarımdan biri, beni. Suçlarımdan biri, biri.
Ver bana.
Gel oğlum buraya. Gel lan buraya.
Ben yaparım.
Gel lan buraya. Abi. Hiçbir şey yok ki.
Alabilir miyim?
<laughs> Bizimki de troll ki. Ulan onu alamadıysam sen de troll ol. Sana da troll yaparım lan.
Sizinle konuşmam gerek efendim.
Söyle.
Kuşlarından beni, beni, kuşlarından beni, beni, kuşlarından beni, doğuşlarından beri, beri, kuşlarından beri, beri, koş oğlum biri, biri, koş oğlum biri, biri, koş oğlum biri, biri, koş oğlum biri, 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 biri bitti, biri, biri bitti, biri, biri bitti, biri, biri bitti, biri.
Yalvarıyorum. Bakın ben cahil bir adamım. Aslına bakarsanız bu işler beni aştı. Ama sevgini kaybetmenin ne kadar acı bir şey olduğunu... Efendim, zor durumdasınız biliyorum. Ama lütfen onları da düşünün, olur mu? Efendim, Mohit iyi bir çocuk.
Lan oğlum vurma oğlum vurma.
Eğitimli ve iyi bir ailesi var.
Bak ben troll yaptım ya.
Güzel bir işi de var. Priti
Arkadaşlar bu adamı böyle içinizden ne kadar küfür edebiliyorsanız edin ya.
Priti'de de. Başka neye gerek var ki?
Ya valla ya tamam troll yaptık da kurtar bari be.
Mohit'in hata yaptığını biliyorum. Ama bunu bilerek yapmadı.
Ay canım çok az. Ulan orada yanında kimse yok.
Hanımefendi size sorun.
Kurtarsana.
Onları ömür boyu cezalandıramayız biliyorsunuz değil mi?
Aa candı arkadaşlar. Kimli. Bunu abi öyle bir şey yapın eksi böyle düşük karakterinizle girin bununla maça.
Şimdi herkesin kızgın olduğunu biliyorum. Ve her şey çok taze. Ama efendim eğer Priti'yi anlayabilecek tek kişi varsa o da sizsiniz.
Böyle hep bunu eksi yedirttirin. Asla kurtarmayın ya.
Ve
Yani gerçekten Ş ile başlayan ve O küfür işte arkadaşlar. Betsy ile de güzel bir maç yapabilseydik. Ya yaptık. Onun yüzünden yapamadık. Normalde kazanmıştık orada.
Evet. Şimdi çıktım.
Ya belki. Büyük ihtimalle kazanmıştık.
Ofisten dosyayı alınca size geleceğim.
Neyse. Doğan'la da maçımızı atalım.
Tamam.
İnşallah kazanırım. 66 kupanın bile şeyi var. Sanki çok az.
Riya,
66 kupa kazandım arkadaşlar. Ne yapayım?
bana salona bir fincan çay getir.
Ne yapayım? Neyse.
Abi ama Şivan.
Evet arkadaşlar. Dikkatli ol. Abi Steve var. İnşallah üstünlüğüm seviye değildir. 8'den yüksek nanayı yedik. Hop. Arkadaşlar kanatlar çıkıyor. Çok iyi ya. Ara sıra videoya da bakıyorum arkadaşlar. Video gitmesin yani. 15 dakika falan yapmayı. Aha tamam, düşündüğüm seviye. Gel gel. Gel gel oğlum gel gel.
Harika abla. Kız çok güzelmiş. Galiba bu aralar kızlar pek beslenmiyorlar.
O ne demek? Yüzleri güzel ama evlenmiyorlar.
Bu. Abla şu kıza baksana. Ne güzel bir kızmış bu. Karıma ne kadar çok benziyor değil mi abla? Onu gerçekten çok özlüyorum ablacığım.
Zaten gördüğün her kız sana karını hatırlatıyor. Burada da yok ama nerede bu kızın fotoğrafı?
Kızların hepsi çok güzel abla. Sen neyini beğenmedin bunları?
Evet ama ben zaten bir kız seçtim.
Ne? Seçtin mi? Kız mı seçtiysen neden fotoğraf istiyorsun ki o zaman abla?
Aptal şey. Kızı beğendim ama onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum ki.
Televizyon sesine maruz kalan izleyiciler.
Adı ne, kimdir, nerede yaşar, ailesi kim? Sadece onu pazarda gördüm ve çok etkilendim. Ne kızdı ama. O kadar ürkek ve o kadar çekingendi ki ağlamak üzereydi.
Allah belamı verdi.
Ama çok terbiyeli.
Hem de çok büyük.
Her annenin isteyeceği bir gelindi o.
E nasıl dünyada olacak? Fin olsaydı arkadaşlar işte şimdi.
Ben de o kızı bu eve gelinim olarak getirene kadar tepeme çıkmaya devam edecek işte.
Bir tane ısırdı mı bir şeyi? Can. Mis ya. Fin kadar güzel karakter yok hocam.
Benim ne yapıp edip o kızı Biyom'a mutlaka almam gerek.
Öleceğim hocam.
Biyom'un onunla evlenmesini istiyorum ama onu nasıl bulacağım?
Lan Fuji lütfen. Allah için can buldum be ya.
Bir türlü bulamıyorum işte.
Ağzına tükürdü. Ağzına tükürdü. Köşeden köşeden. Sana aramasın lan. Jade.
Efendim, anneniz sizi aşağıya çağırdı.
Hadi hadi hadi. Hop, boom tamam.
Günaydın anne. Görüşürüz sanıyorum. Kayınvalidem beni bekliyor.
Arkadaşlar ne güzel oynuyorum ama.
Tamam peki.
Anne.
Yani bu güzel oynayışımın adına bir like atarsınız değil mi?
Ben ajansa gidiyorum, tamam mı? Evet. Tamam. Dükkanı gördüm. Gidip bir bakacağım. Merak ediyorum.
Bu güzel oynayışın adına bir like.
Riya bir ajans ayarladı canım.
Bir tane. Bir tane like.
Evet. Riya mı? Evet. Sende utanma yok mu? Riya mı? Ondan yardım mı istedin?
Ve arkadaşlar kilimi çaldı.
Ne? Neden utanacakmışım?
İmkansız yani, ben o kadar adam öldürdüm.
Kim olduğu önemli değil.
Bu nasıl öldürecek?
Oğlum için yaptı.
Neyse.
Abinin kendine ait bir şirketi olacak.
Arkadaşlar.
Baban gibi sokaklarda yemek satmayacak. Anladın mı beni?
Klan adını, klanı göstereyim hemen.
Yine de anne. O ne demek? Tamam. Eğer hoşuna gitmiyorsa o zaman kocanın ailesinden para al ve onu abine verelim.
Adını benimle oynamak istiyorsanız geldiğiniz gibi klana benimle alakalı bir şey yazın.
Olur mu?
Mavi Kurt falan yazın.
Ne?
Ya neden
Boğazına mı kaldı?
O tamam.
kızıyorsun ki? Sonuçta ben varım. Benim için yapar. Ne de olsa kız kardeşim, öyle değil mi?
Anlar BJK ve GS. Şimşek işaretli 50 kişi, ay 6 kaç kişi?
Baksana, sen karışma, tamam mı? Lütfen. O yüzden tamam. Ben oynarım.
Ha, 50 kişi var mı?
Ama anne, abim beni ne kadar da
Al bakalım.
Nasıl?
Bu ne?
En sevdiğin sayı değil mi işte? Hatırladın mı? Şimdilik bunu al. Yine veririm. Merak etme. Birazdan. Ha? Tamam.
Arkadaşlar girebilirsiniz, girin.
Ha, ben gidiyorum anne. Tamam, hoşça kal.
Nasıl 50 kişi ya?
Hiç değişmeyecek.
Allah Allah. Arkadaşlar biz bu server'a gidiyoruz.
Neler oluyor? Anlamadım ben.
Ya bu klana girdiğimizde Ulaş'la
Bir şey yok anne. Ben gidiyorum. Şimdi kayınvalidem beni çiçeklerle karşılayacak.
şey oluyordu.
Öyle mi? Ne güzel. Öyle mi?
2 dakika.
Aman ne güzel.
Aynen.
Bu da iyice delirdi. Evet.
4-5 kişiydi yani bizlerimizde.
Ama merak etme. Güler güler. Gerçeği söylüyorum, tamam mı?
Ay ne kadar çıktı.
Gelip kendin görebilirsin. Ben senin gibi yalancı değilim.
İşte o.
Evet, kesin geleceğim bir gün. <laughs> Neyse anne, ben yemeği hazırladım.
Ana 7. Neyse.
Şimdi gidiyorum. Nereye gidiyorsun bakayım?
Bir tane daha atacak mıydım?
Riya ile konuşmaya gidiyorum. Sen böyle şeyleri düşünme anne.
Bir de bir tane daha film atalım.
Riya yengeme nasıl yardım ediyorsa ben de sana yardım edeceğim.
Arkadaşlar. Görüşürüz falan diyemeyebilirim. Maçın ortasında direkt kesilebilir.
Anladım. Anlayacağım. İş bulmaya gidiyorum. Evet. Aa, aklıma bak.
Bakacağız.
Kahramanlığa soyunmuş. Okuma yazman bile yok. Hiçbir şey bilmezsin. Sana kim iş verir ki? Hadi evinde otur bakalım. Ben gidiyorum anne. Gidemezsin. Amit sana evden çıkamazsın dedi değil mi?
Allah.
Dayak mı yiyeceksin ha? Umurumda değil.
Hadi.
Dayak da yiyebilirim ama gidiyorum. Ben gitmene izin vermiyorum.
Arkadaşlar televizyonun sesini şey yapacaksınız, kusura bakmayın yani.
Gidemezsin. İzin falan almama gerek yok. Öyle mi? Dünyanın kraliçe, ne istersen yaparım.
Sesim geliyorsa sıkıntı yoktur bence.
Görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Ben öyle düşünüyorum.
Şuna baksana, laf çeviriyorum.
Bana vursan vuramazsın sen.
Gidemezsin. Nasıl gideceksin ha? İzin vermiyorum. Söyle. Nasıl gideceksin? Hadi otur. Hadi.
Kankacım şunu alsam mı? Ha, onda yok sanırım. Var mı lan sende Pikachu? Ha, varmış Pikachu. Ona mızrak vardı. Onu da almış sanırım aynen. Yok almamış. Adam yani. Anlamadım ki ben. Adamdan bir şey. Baba Pro Gamer işte arkadaşlar. Ya bize vursa. Ben vereceğim de ben alabileceğim mi?
Abi,
Gerizekalı.
bir günde o kadar mı kötü oldun?
Neyse.
Yüzüme bakmak bile istemiyorsun.
Sıkıntı olabilir o. O biraz sıkıntı.
Vur bana, bağır bana.
Vur bana.
Ama bana böyle yapma. Ne zaman hasta olsam bütün gece başımda dururdun sen. Ağladığımda bana yemek yedirirdin. Bir hata kabul ediyorum. Ben senin kız kardeşinim.
Alsana oğlum bunu. Adamsın lan Pikachu.
Affet beni abi. Lütfen beni affet.
Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Abi lütfen, lütfen. Şivam çay.
Çay istemiyorum. İşe geç kalıyorum.
Şivam.
Priti, lütfen ağlama. Kendini toparla.
Gelin lan buraya. Aslan parçaları.
Her şey yoluna girecek.
<clears throat> Çok hava atmayalım.
Her şey nasıl yoluna girecek?
Sakin olalım biraz.
Yeterince acele etmediğim için beni tehdit eden sen değil miydin söylesene.
Hadi. Yes, video gitmedi, tamam. Oha.
Şimdi kimse yüzüme bakmak istemiyor. Babaannem, annem, babam.
Helal lan sana.
Bütün evlerimi abimin Bana baskı yapmasaydın böyle olmayacaktı.
Helal lan Yusufi.
Seni neden zorladın? Buna neden?
Helal lan sana. Helal lan Yusufi ya.
Hayır.
Ya bu nasıl olabilir arkadaşlar? Adamlar hile açmış. Nasıl? Abi takılmadan dolayı hiçbir şey oynayamıyorum ya. Arkadaşlar Zooba'yı silin ya. Yani böyle olacaksa silin bildiğin.
Söylesene Pari.
Adam bir saat önce ölür.
Kocanın evinde mutlu musun kızım?
Vurman 2 saat anca. Belki bu videoda olmamış olabilir ama öbür videolarda hep böyle oluyor ya.
Aa, evet anne. Çok mutluyum. Kayınvalidem bana prenses gibi davranıyor.
Bıktım ya.
Beni gerçekten çok seviyor.
Neyse.
Öyle mi? İyi o zaman tamam. Ama kayınvaliden olacak o yaratığı bir elini eline almalısın canım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O güzel maçtı. Çok güzel maçtı. Kaç kill aldık hatırlamıyorum. Ama videoyu tekrar izleyince görürüm.
Aslında senin o evde kalmanı hiçbir zaman istemedi, değil mi?
Tam ne yapabiliriz?
Ama sen hala Rani gibi dolanıyorsun.
Bitirişte.
Rani'yi sevmediğimi çok iyi biliyorsun. Ama bana mısın demiyor baksana.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Ne biliyor musun? İçimden bir ses bana şöyle diyor.
Arkadaşların ismini göndereyim.
O evde Rani ile aynı durumda olduğunu.
Ya göstereyim anca.
Sen neden bahsediyorsun anne?
Bu.
Ben Rani değilim.
Ulaş'ın adı şu.
Ben Sarla'nın kızı Pari'yim.
Arkadaşlar.
Kayınvalidem eskiden bana kızıyordu. Ama artık lafını girdim.
O kadar kişi gelmiş ki.
Şimdi ne dersem onu yapıyor.
Heh.
Ha.
Pro Ulaş Mete.
Aferin. Doğru şeyi yapmışsın canım. Kayınvalidenin devamlı etrafında dön, tamam mı? Ancak o zaman kazanırsın. Anladın mı? Tamam.
Evet.
Baksana böyle ince evlilik zinciri mi olur ha? Ha? Kayınvaliden sana hala altın bir zincir alamadı mı?
Ki.
Kendinden utanmalı. Biliyordum. Senin için elini cebine bile atmıyor. Kuşiye baksana. 10 yılda abime gitti ev aldırdı.
Neyse.
Bir de sana bak.
Bu kadar.
Aradaki farka bak.
Böyle göstereyim arkadaşlar.
Anne.
Öbür hesabımda bir sürü şey vardı ama 1200'lük bir sürü ama.
Ben evleneli daha 10 ay bile olmadı. Sen 10 yıl diyorsun. Hayır hayır.
İlk yaptığım şey iptal arkadaşlar.
Sadece hayat hızlı akıyor demek istedim. Bu zamanda aylar yıllar gibi geçiyor kızım.
Ama bu hesaptaki karakterler daha iyi.
O yüzden adımlarını atmadan önce iyice düşün.
Arkadaşlar ama yani çünkü şu
Aklını benim gibi iyi kullan.
yarı varken böyle 7. lig falandım, 6. lig falan.
Çok haklısın anne, öyle yapacağım.
Onun yerine mesela şey çıksa daha iyiydi.
Milo.
Anne?
Hı.
Ne oldu? Üzgün görünüyorsun.
Yani Milo çıksa daha güzeldi.
Evet oğlum.
Ne güzel. Ne güzel bir karakter.
Pari hala annesinin evinden dönmedi.
Fa'yı alabilsem Fa'yı.
Bunun için kendini ne üzüyorsun? Birazdan gelir.
Mesela yani.
Evet, tabii ki gelecek. Ama komşular onun hakkında ileri geri konuşacaklar.
Bilmiyorum. Edna da çıksa güzeldi.
Bir tanesi beni arayıp ne oldu?
Oli inşallah çıkar. Oli'nin yani Oli çıkarsa çıksın ama onun yerine daha güzel karakter çıkabiliyorsa o çıksın.
Yoksa gelinin evine mi döndü? Biriyle mi kaçtı? Neden ortalarda yok dedi. Bu hoşuma gitmiyor oğlum.
Neyse. Ulaş'ın bu
Ayrıca evlendikten sonra ilk defa kendisi annesinin evine gitti.
kullanıp sonra kullanmadığı hesabı şans olur dedim hesabı, neyse.
İlk vedanın böyle olması.
Ne diyorsun anne?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
İnsanların laflarını neden ciddiye alıyorsun?
Abone olup like atmayı unutmayın.
İlk veda da ne demek? Evlerine daha önce gittik zaten.
Ve
Neden ilk defa diyorsun?
bye bye.